She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky.
Hello, herkese selamlar. Bol güneşler diliyorum arkadaşlar. Ben Deniz Casino, Yağmur abla kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine yeniden GEMS Bonanza oynayacağım arkadaşlar. Pragmatik'in son zamanlarda muslukları sonuna kadar açtığı oyun Games Bonanza'nın üzerine gideceğiz. 75'lik bir kasam vardı. 15'ini basıverdim gitti bile şimdiden. Haydi bismillah diyorum ve giriyorum arkadaşlar oyuna. Umarım son zamanlarda benim yüzümü hep güldüren oyun GEMS Bonanza bugün de yüzümü güldürür. Güldürmezse öldürür çünkü çok yüksek bir kasayla girdim gençler. Sevgili dostlar, bu arada biliyorsunuz en sevdiğim oyun olan Sugar Rush oyunundan da derken bu arada 15'e 30 geldi ve üzerinde geliyor. Yak oğlum meşaleyi şimdi. Yapıştır bir 60 bin ver buraya. Ne diyordum arkadaşlar? Şu anda oynadığım site yorumlarda birinci sırada olan site. Ayrıca Sugar Rush oyununda yorumlara bıraktım size 100 FS hediyem var. Yorumlardan hepsine ulaşabilirsiniz. Bakmayı unutmayın. Haydi be. Patlat bir nükleer. Yapıştır gelsin artık. Yani en azından bir 40'a falan vardı izleseydin. Çok bir şey de kalmadı. Bir 5000 kaldı. Ver bir 5000. Düzle kesenin ağzını. 37. Son 3. Son 2. Hadi. 2000 daha ver, 40.000'e düzle gidelim. Hop 1000 lira kaldı. Hadi be. Yaparsın vallahi yaparsın. Vallahi yaparsın. Zınk diye oturt şimdi buraya be. İşte bu. Körüm istediğim bir göz, Allah verdi iki göz. Vallahi billahi. 40 dedik bir de 41 verdi yani. İyi, çok güzel oldu bu el gerçekten. Of. Şöyle biraz sesini açtım. Hı. Arkadaşlar devam dedim vallahi. Artırdım. Bayağı da Bismillah bakalım. Hadi oğlum bu sefer çok fazla bastık. Kurban olayım yüzümüzü kara çıkartma. Yapıştır yapıştır gelsin. Yapıştırdığın 10.000 olsun be. Yak şu meşaleyi artık. Göster bize level 3'ü. Level 3'ten sonrası kebap be. 42 bindeyiz, harikasın ya.
Gençler, benim açık dediğim oyun gerçekten açıktır ki oynuyorumdur. Ben öyle yeni çıkmış deneyelim, abidik gubidik, yok buna da bakın, şuna da edin. Ben öyle eski yeni adet getirmeyi çok seven birisi değilim. Ben genellikle eskilerden devam eden eski kafalı bir oyuncuyum. Hadi be. 35'e 66 diyorsun. 70'te yaparsın bence sen burayı. Yapıştır yakşı meşaleyi be. Harika ilerliyor. X4'te bak bir de var ya, level'ı bir atlatsa. Anasını avradını 100 yaptı. 99. Yes! Harikasın be. Level 3'teyim. Level 4'ü gösterirsen bana eğer gerçekten U dönüşü yapabilirim köşeden. <clears throat> Anasını avradını ağlattın şu anda işte ortalığın. Ya helal olsun sana be. Nasıl güzel veriyor ama, nasıl yüksekten uçuyor ama bak var ya, 150 yap bizim olsun. Hadi aslanım be. 150 yap bizim olsun. Az biraz böyle bizi yarı yolda bırakacak gibi derken sensational yapıştırdı. Bir tık bir yarı yolda kalmışlık hissiyatı var böyle içimde, bir burukluk var ama olsun, güzel ilerliyoruz arkadaşlar valla. Şu anda 200.000 yaptık bile kasayı. O zaman gençler ben diyorum ki arayı çok soğutmadan satın alımlara devam edelim. 35 güzel geldi. 35'ten bir el daha alınır. O zaman ne diyorduk? Hadi devam edelim. Olacak olacak, inanıyorum. Hadi lan oğlum. 35'tik, hala 30'u bile göstermedin bana. Her el olmuyor işte tabii. O zaman arkadaşlar şöyle bir değişiklik yapalım bence. Bir tutar değişikliğine gitmekte fayda var gibi hissediyorum. Çünkü 35'ten bir el çok iyiydi okey ama bir elde de bastığımızı bile vermedi. Artık bir değişiklik yapmanın vakti gelmiş gibi hissediyorum ben. Ah şu an canlı yayında olacaktım. Hep birlikte karar verecektik. Gerçi ben canlı yayın açınca çok yüksekten uçuyorum da. Neyse.
Bir tık daha yükselteyim. Hadi bakalım bismillah. Nasıl olsa kar ettik ya. 50 bini bastım gitti valla. 150 bin cepte. Her türlü yine girdiğim ana kasayı ikiye katlamış oluyorum şu anda. Basmadığım kasayla birlikte. Hadi bismillah. Hadi be oğlum be. 4000'desin hala. 50 bin bastık sana. Ne yapıyorsun ya? 16.600 gelir mi acaba devamı derken tek attın hadi be. Yak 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 şu meşaleyi bir sonuna kadar yak da görelim, gözümüz gönlümüz açılsın artık ya. Vallahi yakmadın yine ama bak 5000'imi yedin şu anda. Yavşak oğlu yavşak benim 5000'imi yedi lan şu an. Abi ne yapalım ne yapalım bilmiyorum da 50 basmaktan çok da keyif almadım aslında. Çünkü bastığım bile gelmedi. Zaten amacımız bastığımızı almak değil. Amacımız zaten kar edebilmek. Bırak kârı, bastığımızı alamadık. Ben düşürüyorum tekrar. 30'a çektim. 35'te denediğimiz için bir tık da düşürüp 30 yapayım dedim. Haydi bakalım. Ya abi var ya, bazen öyle bir çıldır diyor ki beni. Ne bileyim ya. Bu aralar bir de bir oyun çıkmış. Zeus vs Hades diye. Abi o oyunu oynamayın ya arkadaşlar. Vallahi bütün yayıncılar mayıncılar paylaşıyorlar. Oynuyorlar. Bir insan birinde görünce de güzel bir kazanç. Kendi de böyle bir istiyor güzel kazanmak. Oyuna gireyim diyor, ben de kazanırım falan. Hani gaza geliyor, anladınız mı? Abi o oyunu oynamayın ya. Gözünüzün yağını yerim. Vallahi o vermiyor vermiyor. Anasını avradını 20.000 kâra geçtik şu anda. Hadi bismillah. O Zeus vs Hades biraz sıkıntılı bir oyun arkadaşlar. Ben tekte 100.000 lira kaybettim o oyunda. Yaklaşık 3 kere falan oynamışımdır. Üçünde de kuruş dahi ödemeyen bir oyun. Ben tavsiye etmiyorum. Oynamayın abi. Paylaşıp da aman milyon vurdum, aman şöyle yaptım, böyle kazandım, 3 koydum, 8 aldım diyenlere inanmayın bence. Kaç kere denemiştir de anca öyle kazanca geçmiştir diye düşünüyorum ben. Devam abi, 60 bin harikasın. 60 bin, 100 bine düzle, 100 bine düzle. Süper süper de kime göre neye göre süper. 226 bindeyiz. Aslında şunu bir 250 bine düzleyebilse harika ötesi olurdu. Gelin son bir şöyle bir şey deneyelim bence.
60 kar aldık. Tekrar bir 30 daha mı bassam? Acaba 200 bin cepte kalsa 26 bini falan mı bassam? Bilemedim de. 30'u basalım ya. 30'dan güzel kar ettik ya. Hiç değiştirmek istemiyorum. Haydi bismillah. Abi 200'ün altına düştüm. Şu an gerçekten elim ayağım zangır zangır titriyor. Beni bir kâra geçir. Bana bir 250 bini bir göster. 300'ü gösterir misin bilmiyorum ama beni bir kâra geçir ya, gözünü sevdiğim. Bastığımın yarısı geldi daha hala. Şu meşaleyi bir sonuna kadar, bir köküne kadar yakabilirsen eğer gelecek güzel bir şey. Yavşak oğlu yavşak. Gider ayak beni sinir ettin he. Tek seferde sardırsa şöyle 20 bin 30 bin falan. Üf. Level 2. Hadi devam. Level 3'e kadar yolun var senin. Ama bu işi level 2'den de bitirebilirsin aslan parçası bak. Gel beni dinle, level 2'de bitir bu işi. Level 3'e kim öle kim kala, gelir mi gelmez mi belli değil. Derken geldi mi? Yoksa geliyor mu? Yok arkadaş, daha bastığımız gelmedi ki, ben anlayamadım nasıl oldu bu iş. Oba, bak işte böyle tek atacaksın ki yüzümüz gülsün. Bu oyunun bu tek atışları var ya, beni benden alıyor dostlar be. At oğlum bir tane daha. Yapıştır 50 bini. Bir 10 bin daha ver. Bir 10 bin daha sardır. Tek at. Tek at 10 bini tek at gideceğim. Tek at. Hadi be. Tek at ya. Ne olur kurban oldum. Şunu bir tek at da gelsin artık. Hoppa! İşte bu be! Çok güzelsin ya. Yemin ediyorum bugün ne istediysem oldu. Ama daha fazla uzatıp belamı aramak istemiyorum arkadaşlar. Bugünlük karım beni çok çok tatmin ediyor. Benden bugünlük bu kadardı. GEMS BONANZA sonuna kadar açık. Deneyin Pragmatik'in son zamanlarda musluğunu açtığı oyun GEMS BONANZA, haberiniz olsun. Yorumlarda oynadığım yeri birinci sıraya bıraktım. Ona da haberiniz olsun. Ayrıca bana destek olmak isterseniz kanala abone olup bildirimleri açıp yayınlardan haberdar olup hediyelerinizi alıp ve bir de videoya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Hoşçakalın.